Aa, bak sana ne getirdim. Bunları kurup oynamak ister misin?
Oynamak isterim.
Hadi gel o zaman yardım et de kuralım.
Tamam mı?
Hadi bakalım çıkar. Biz bunları kurup geliyoruz arkadaşlar. İşte oldu. Al bakalım topunu.
Ver.
Şimdi kurallar da var tabii ki de. Hazal şimdi 3 tur var, tamam mı? Birinci turu oynayacaksın şimdi sen. Birinci turda bunların hepsini devirirsen birinci turu başarıyla tamamlamış olacaksın. Ve ikinci turda ikinci tura gelince söylerim. Hadi hazır mısın?
Hazır.
Tamam o zaman başla. Oo, aferin sana. Hadi 3 tane kaldı.
Ana.
Hadi hızlı hızlı hızlı. Aferin sana Hazal. Çak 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 çak. Çakamadı. Çak çak çak. Aferin sana. Hazal, şimdi ikinci turda böyle yaptım ben. İkinci turda böyle, tamam mı? Yine hepsini devirmeye çalışacaksın ama üçüncü turda da farklı olacak. Hadi başla. Aferin sana. Çok iyi gidiyorsun. Çok iyi gidiyorsun. Hadi. Aferin sana Hazal. Aferin. Çak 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 çak. Aferin aferin aferin. Hemen üçüncü turu hazırlayayım ben.
Tamam.
Üçüncü turumuz da böyle. Hadi bakalım. Evet, çok iyi gidiyorsun Hazal. Topu al çabuk oradan. Geç yerine çabuk çabuk çabuk. Aferin sana. Çabuk ol. Devirmen gerek bunların hepsini. Hadi 2 tane kaldı. <laughs> Hile yapma, yerine geç at.
Tamam. Ya yapmayalım.
<laughs> Atamıyor diye sinirlendi Hazal. Hayır saymıyorum. Geç yerine geç. At. Aferin Hazal. Aferin. 3 turda başarıyla tamamladın.